Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün zooba'da kostüm versus kostüm serimizin devamını çekiyoruz gençler. Hemen şöyle tablomuz bir ekrana gelsin, onun üzerinden yorumlaya yorumlaya devam ederiz videomuza. Evet, en son hatırlarsanız Usta Louie ile Mim Louie'yi karşılaştırmıştık arkadaşlar. Ee, O V S'nin sonucunda yukarı çıkan taraf zaten görmüş olduğunuz gibi belli oldu. Ve sıra geldi Liz'lerin kostümünü karşılaştırmaya. Bugünkü V S'mizde Liz'lerin kostümü olarak birincisi şanslı, ikincisi de uçarı e, kostümlerini karşılaştıracağız arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle bir Liz'in kostümlerini size göstermek istiyorum. Kostümler diyelim. Tamam. Görmüş olduğunuz gibi Liz'in sadece bir tane kostüm açık değil. O da deniz kızı. Onu da yakın bir zamanda gelirse direkt alacağım. Uçarı bu şekilde. Şöyle bir hemen kafasındakileri, boynundakileri göstermek amacıyla çeviriyorum. Şansı da bu şekilde. Zaten savaş alanında iyice inceleyeceğiz kostümümüzü arkadaşlar. Ee, fark ettiyseniz ki tabloda baya baya yani V S'ler oldu. O onu yendi, o onu yendi. Şu an sadece bir tane kostüm versus kostüm karşılaşması kaldı. O da Donna'nın ev hanımıyla ters düzen e, kostümleri. O V S'den de bir galip çıkacak o kostümleri karşı, karşılaştırdıktan, o kostümleri karşılaştırdıktan sonra ve e, ilk eğleme turu bitmiş olacak. Sonra çeyrek final, yarı final ve final olmak üzere kostüm versus kostüm konseptimizin de sonuna gelmiş olacağız. Baya baya yani bir sürü kostüm karşılaştırdık gençler. elli, elliye yakın kostüm karşılaştırmışızdır. Sağlam V S'ler oldu. Çok arada kaldığımız, çıkmazda girdiğimiz, aklımızı ikileme sokan V S'ler oldu. Bakalım bu Liz'in kostümleri de bu V S'ler arasında yer alacak mı? Bunu görmüş olacağız. Ben şimdi o zaman lafı uzatmadan şöyle göstereyim. kırk beşlik tam modda varken hazırda e, ben ilk maçıma giriyorum. Size daha fazla bu tarz zooba videoları istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız videomuzu beğenip kanalımıza abone olup ve son olarak da zil bildirimlerini açabilirsiniz. O zaman ilk maçımıza geçelim. Herkese iyi seyirler. Evet, Lizzie ile ilk maçımız başladı arkadaşlar. kırk beşlik moda baksanız abi, altınlar, zümrütler, gümüşler, rütbesiler, her şey var. Ne ararsan var abi. Ve ben de ilk maçımı şanslı Lizzie ile girmek istedim. İkinci maçımızda e, Uçarı Lizzie ile girip bu kostüm versus kostümümüzü de noktalamış olacağız. Ama sakın e, videoyu baştan sona kadar izleyip yorumunuzu hangi kostüme kullanmanız gerektiğinizi unutmayın gençler. Tak. Al sana bir tak da on numara öldün kardeşim. Vallahi Allah taksiratlarını affetsin. Altının en az eksi on altı yemişsindir. O kolay kapanacak bir yara değil. Yaralarını sen sarmaya şimdiden başla. Çünkü ihtiyacın olacak diyerekten şu şekilde kostümü oyun içinde gösteririm arkadaşlar. Yani hokkabaz gibi duruyor. Gerçekten harika duruyor kostüm oyun içinde. Şurada biri daha var. Şu herifi öldürün lan. Oğlum öldürseniz adamı. Bak ya, can yenilettirdiler adamı. Yemin ediyorum var ya. Bu arada bu adam her sezonda gençler, her sezon en az iki bin iki yüze kasıyor. iki bin iki yüz değil de iki bine kasıyor yani şu Fuzi'yi. Her sezon böyle millette bayrak delisi oluyor. Aynı böyle bak. Adam her, her yeri böyle geziyor bak. Ama onu da öldürdüler zaten. La oğlum ben sana bayrak çekmedim. Ben göstermek için bayrak çektim. Adam bana bayrak çekerek geliyor.
Oğlum psikopat mısınız lan, yanımda duruyorsunuz? Vallahi şu an nasıl bir hal aldı oyun ya. Bayrağı göstermek amacıyla bayrak e, roleplay'ini yaptım. Adam bana bayrak çeke çeke geldi. Nix'ler burada bana takım olup saldırıyorlar. Çözemedim bu oyunu. Gerçekten çözemedim. Garip bir oyun oluyor şu an. Gel aslanım gel. Ben canımı yeniliyorum ne de olsa. Sen bu şekilde yumurtalara basa basa gel bakayım. Arkadan da vuruyorlar, önden de vuruyorlar. Ama Lizzie'yi kolay kolay yıldıramazlar abi. Bunun da farkındalardır zaten. Şu şekilde ben de onları vuruyorum hafiften. Şimdi ortayı ben tuttum gençler. Alan çöle doğru sağa doğru gidiyor. Ben de şuralarda zaten koruyuculuk yapıyorum. Kimseyi yaklaştırmıyorum. Bu kim lan? Su üstünde yürüyor. Jade mi? Büyük ihtimal Jade. Yalnız şu an önümde, arkamda, sağımda, solumda her yerde adam var abi, her yerde. Gel lan gel gel. Gel tamam gel. Gel, acıdım sana. Adamla işbirliği yapak da ne de olsa aynı kandanız. Sonrasında lan düşme. Lan vallahi düştü. Sen düşme. Aha bu da düştü. Vallahi bu kadar olamaz ya. Lan ucuna gittim ta. Vallahi yetemedik. Of çok sağlam vurdum. Kırdım burada onun kutusunu. Şu an yalnız var ya abi, her yerde köpek gibi V S oluyor gençler. Köpek gibi. Şu adamlara ben vurayım. Adamlar zaten birleşmiş. Gelin abi gelin. yedi cihan gelsin. sekiz düel gelsin. Fark eder mi gençler? Siz söyleyin. Şöyle sen şuradan bir çık bakayım. Ama şu arkadan gelecek adamlar çok sıkıntı. Oo, Bruce Reis geldi. Bak Bruce Reis'i kızdırmayın. O adam orada öldü, çıkamaz oradan. Şu an benim de bir tık oyuna fokuslanmam lazım. Şu herif şurada ben bir yakayım. Tamam o öldü. Çok güzel oldu hem de. Oğlum Kamil. Öleceksin, hala geliyorsun bana. Lan yapma bunu işte, o benimdi. Allah'ın belası. E ben seni yaşatır mıyım? Oğlum her yerden adam çıkıyor lan. Elimi sallasam yemin ediyorum adam düşüyor ya benim rızkıma. Şu şeyi bir eritim de şurada. Ya abi Lizzy oynamanın zevki bambaşka gençler. Vallahi billahi şöyle bir on dört on beş yapın iyice zaten e, keyfinden duramıyorsunuz Lizzie'nin. Yalnız şu adam çok sıkıntı ya. Şu on dört seviye olan.
Heh, öldü. Çok güzel abi. Harika oldu onu öldürmemiz. Şimdi bu herifte sıra. Daha oğlum bir durun da. Allah Allah. Gidin birbirinizi yiyin. Salın beni. Beni salmayan herkesi salarım bak. Bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü, bu da öldü. Şunu kapat şuraya. Tak. Şuralara ben bomba tuzak koymaya başlayayım yavaştan. O gelecek zaten. Ne oldu? Bitti mi oğlum? Bitti mi sendeki? Hoppala. Tak tak tak. Adam yanıyor abi, yanıyor. Vallahi billahi. Memleket yanıyor, yanıyor. E nasıl çıkacaksın abi o kadar cenderin arasından? Abi şanslı kostümümüz gerçekten bize şans getirdi. Olmayacak yerlerden çıktık. yirmi kişinin arasında kaldık neredeyse son alanda. Yani alan bayağı böyle bir küçülmüştü. Bir on beş metre falan vardı iyice daralmasına. yirmi kişi aynı kardaydı. Adada olanlar vardı. Köprüyü ben tutuyordum. Köprünün ilerisindeki tek başına e, orada küçük çalılık, orada küçük çalılıkta duran dört beş kişi vardı. E, bayraklar havada uçuyor, takımlar ittifaklar havada uçuyor ama biz tek başımıza kimseyle ittifak yapmadan bu maçı da güzel bir şekilde kazanmış bulunmaktayız. Şimdi şanslı Lizzy'nin savaşı bittiğine göre ben bir dahaki maçımıza Uçarı Lizzy'le geçeceğim arkadaşlar. Ee, görüyorsunuz sevinmelerde pek bir değişiklik yok diyemeyeceğim çünkü şanslı Lizzy'nin sevinmesi daha başka gibi geliyor bana. Ee, zaten bunu uç-, Uçarı kostümünün zaferinin tablosunda da görürüz, e, sevinmelerin arasındaki farkları. O zaman lafı çok uzattım biliyorum. Uçarı'nın savaşına geçelim. Evet, şanslı Lizzy'den sonra şimdi son savaşımız Uçarı Lizzy'de arkadaşlar. Abi altınlar maltınlara baksana, işimiz gerçekten zor olacak. Ee, bilmeyenler için, yeni gelen arkadaşlar veyahut da oyunu yeni yeni başlayanlar için şu söyleyeyim kostümler arasındaki farkı. Yani çok bir fark yok. İkisi de üç D olmadığı için emojileri aynı. Ee, yürümeleri veyahut da çıkardığı sesler falan hiçbir şekilde değişiklik yok. Sadece aklımda merak ettiğim tek bir soru var gençler. Ee, o zafer tablosundaki sevinmeleri aynı mı değil mi? Ben bunu merak ediyorum. Bunu görmek için de savaşı kazanmamız lazım. Şu arkadaki elemanla biz aslında bir işbirliği yapabiliriz ya. Genelde Lizler böyle hep işbirliği içerisinde olur. Zaten o da kabul etti işbirliğini. Ee, Fuziler mesela işbirliği yapmış. Yukarıda birbirini destekliyorlar. Anlıyorum hangi karakterleri saldırdıklarını. Biz de şuradaki karakterimizle bir işbirliği yapak. Uzak dur oğlum benden. Gelme vallahi senin canını alırım bak. Oyunun sonunu getirmek çok önemli abi. Çünkü e, canımız manımız çok az. Yanımıza yollaşmamız bizim için gerçekten harika olur. Özellikle yakın dövüş karakterler bir ayrı çok bu oyunda. Hepsi de altın yani oyundan anlayan rütbede e, oyuncular. Şimdi, şimdi, şimdi. Ben şöyle bir çalıya gitsem mi? Çalıya gidek, tuzaklarımızı koyak. Burada herkes burada zaten.
Seni ben yakalarsam ne olacaklarını biliyorsun değil mi? Ama çalıda da çok dolanmak istemiyorum. Yakında üç bir karakter gelirse sağlık bizi hiçbir şekilde kurtarmaz gençler. Oo bak adam yumurtama yakalanmış he. Çok fena yakalandı hem de. Bu arada kostümü inceledim mi bilmiyorum da yine söyleyeyim, kafasında işte bir tane bere var arkadaşlar. Görmeyenler için ben de anlatıyorum. Ee, boynunda altın kolye, ayağında kot pantolon, bir de ayakkabısı falan var. Şöyle tam göremiyoruz, Zafer ekranında görüyoruz da. Üzerine bir de son olarak beyaz tişört var. Kostümümüz de bu şekilde. Fena değil yani. Benim de eskiden oynadığım kostümler arasında bu uçarı kostümü. Son on dört kişi, bir tane Pepper, bir tane Skippy, bir tane Nix, bir tane Larry, bir ben. Diğer kalan altı yedi kişinin infosunu bilmiyorum. Evet, bizim Lizzy e, saydığım Fuzi'yi öldürmüş oldu. Bak şurada biri var, görüyor musunuz? Bak. Bak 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 hareket ediyor. Bak şurada. Gördünüz mü? Hoppala. Oğlum tuzakları göre göre geliyorsun ya. Hiçbir şey demiyorum. Şu adamla işbirliği yapacaktık. Vuracağım mı? Şu adamla işbirliği yapıyoruz mu yapmıyoruz mu? Ona göre ayıp olmasın diye vurmayacağım. Oo, on altı mı lan o? on altı galiba da ben şuraları bir tuzaklayayım bakayım. Oğlum kafasızsınız. Yemin ediyorum Kur'an çarpsın gram kuş beyin yok size. Lan yakın dövüşler var. on altılar birbirini yok ediyor. Dağıtsanıza, yardırsanız on altıları. Ne diye birbirinizle versus atıyorsunuz? Allah bunlara akıl fikir versin. Yemin ediyorum ya. Şu an tamamen oyuna fokus oynayacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Adam önümden çekti ya. Salak herif ya. Ne yapmaya çalışıyorsun? Amacın ne? Gel saldır bana gel. O adam zaten kimseye geçit vermiyor karşıda. Oy oy oy. on altılar on beşler hep işbirliği yapmış burada. İşimiz gerçekten çok zor. Tamamen oyundayım arkadaşlar. Yiyin lan birbirinizi.
Şunlar yesin şurada birbirini. Ben hiç karışmayacağım etliye sütlüye. Oy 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 oy. Vallahi aldım en net en güzel zaferlerden biriydi. Abartmıyorum. dokuz tane on altı. Diğerlerinin neredeyse hepsi on dört on beş. on üçler bile çok sağlam abi. Oh dur biraz benim ağrılar girdi abi. O son yirmi saniyelik kısmı şöyle bir repliden alalım bak. Son yirmi saniyelik kısmı repliden alıyoruz. Evet vallahi gör, repli de yaptık gençler. İzlediniz. Yani ana menüye dönelim artık yani bu zaferin üzerine. Harika değil miydi ya? on altıları bildiğin on beşle cansız ve gerçekten e, on on bir K on iki K canı olan karakterle yani diyecek tek kelime yok ya. Ve ana ekranda ben görmedim. Siz videoyu izliyorsunuz zaten. E, bunu da kazananın yanına, yanına yazın arkadaşlar. E, uçarı şanslı izden daha mı farklı sevindi? Ben gerçekten görmedim ama siz videoyu izlediğiniz için görmüşsünüzdür. Bunu da yorumlarda hangi e, karakterin hangi karakterin kostümünü kazandığının yanına yazabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak ikisini de şöyle göstermek istiyorum. Uçarı bu. Son kez göstereyim. Şanslı dizi de bu. Vallahi şanslı da bayağı böyle sağlam giyinmiş. Yani çok sağlam giyinmiş. Böyle bildiğin takım elbise falan giymiş. Hatta ben şunu da donanayım. Yavaştan da videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Şu etkinlikten bronz alet kutusunu da açalım. Şunu da verelim. Şuradan bir ödül alabiliyorsun. Büyük ihtimal alacağız. Tamam aldık. Bronz alet kutuları vallahi havada uçuyor. Evet gençler, bu videomuz da bu kadar. Daha fazla bu tarz zooba videolarını istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız aynı zamanda kanalımıza abone olup zil bildirimleri açıp ve son olarak da videomuza like atabilirsiniz ve şu an ekranın köşesine çıkan videoya tıklayarak da çektiğim bir önceki zooba videolarını izleyebilirsiniz. Ve ekranın sol alt köşesine koyacağım oynatma listesindeki bir önceki kostüm ve kostüm karşılaşmalarını izleyip onlarda da yorumunuzu kullanabilirsiniz. O zaman yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın, esenle kalın. Bay bay.